Biraz bekleyin. Bekleyin. Devam edin. Devam edin. Arkadaş. Ablam, ablam. Sen gel. Sen gel.
Polislerin kahvemi basması neticesiyle huzur vermedikleri için iş yerimi sattım. Devrettim. Benim yaşım 31. Ama sürekli polis geliyor, sürekli polis, sürekli polis. Baskı yaptıkları için iş yerimi satmak zorunda kaldım. Yani adalet şeylerinden yardım istiyorum. Ali Yerlikaya'dan, Adalet Bakanı'ndan. Ben iş yerimi onun yüzünden kapattım. Bizi de şu anda mahkeme salonundan çıktık, tehdit ediyor ailesi. Sizin başınıza daha gelecek var diyor. Ne yapacak? Bizi öldürecek mi bunlar? Ölümle mi tehdit ediyorlar?
Tuzağa düşürdüler, öldürdüler.
Bu böyle kalmayacak diye saldırdılar o zaman.
Daha hala bizden de şey diyorlar, öldürmekler.